KültürHazinelerimizden namazgâhlar. Kimi zaman yalnız bir yolcunun, kimi zaman bir kervanın namazına çevresinde esen rüzgarlarla eşlik eder namazgâhlar. Açık havada namaz kılınan yer anlamına gelen namazgâhlar, seyahate çıkan yolcuların hem dinlenmeleri hem de namazlarını eda etmeleri için yapılmış yerlerdir. Namazgâhlar asıl zeminden bir ya da birkaç basamak yükseltilir, bu alan bazen bir duvar yardımıyla çevrelenir, kıble yönüne de bir mihrap taşı ilave edilirdi. Anadolu'da hemen hemen bütün kentlerde, köy ve kasabalarda, yol boylarındaki konak yerlerinde ve açık arazilerde rastlanmaktadır. Açık hava camileri olan namazgâhlar, kadim uygarlığımızın ve yüksek medeniyetimizin yeniden pırıl pırıl parıldamaya aday mücevherleridir.